Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere minecuby sunucusuna nasıl kayıt olunup sunucuya giriş sağlayacağınızı anlatacağım. İlk önce sunucular sekmesine tıklıyoruz ve kayıtlı sunucuların en altına iniyoruz. Burada bulunan yeni sunucu ekle butonuna tıklıyoruz. Sunucu ismi kısmına minecuby, sunucu adresi kısmına benim yazdığım IP adresini yazıyoruz. Ardından eğer sizde bağlantı noktası ekli değilse 19132 portunu giriyoruz. Ardından kaydet butonuna tıklıyoruz. Sunucu listesine geldi. Sunucunun üstüne tıklayarak giriş yapıyoruz. Şimdi şifre belirleme kısmına geldik. Şifre belirlemeden önce kimseyle şifrenizi paylaşmayınız. Şifre belirlemek için register yazıp sunucu içinde kullanacağımız şifreyi iki kere girip enter tuşuna basıyoruz. Evet, başarılı bir şekilde sunucuya kayıt olduk. Bundan sonraki girişlerde register yazmak yerine login yazıp şifremizi bir defa giriyoruz.